Diğer sezon ne?
Var mı?
Boş ver, böylesi daha hayırlı. <laughs>
<laughs>
Power atlayalım mı?
Keşke ben ilk kere değil de sana doğru gelseydim Gökhan. Daha iyiydi. Ya Power'in, San Martin'in fark etmez.
İyidir ya, power atlayalım.
Los'a inmeyelim de Los Leones'a. Çok kötü orası ya.
Ya gerekirse oraya deneyelim. Bak Lost'ta birçok bilmediğimiz yer var.
Ya bak Los Leones'in şimdi şöyle bir şey var. Bir eve girip orada gürültü yapıp orada beklersen seni çevreler öldürürler.
Gelen var bu arada.
Gelen var hangisine?
Var var.
Yeşile, yeşile, hepimiz yeşile.
Yeşile indin ya.
Yeşil ve yanındaki ne yani?
Ön kapı mı yandan mı? Yandan giriyorum ben.
Adam çok iyi ha, haberiniz olsun.
Tamam şu yan kapıdan iniyorum.
Silah ver.
M16 var burada.
Buldum bir tane.
Silmesin.
Kim kaldı?
Arkanda İlker.
Aa, tabanca da burada. Bitti. Fight bitti.
Çok iyi. İlker tam zamanında yetiştin.
Ben bakıyorum.
Adam bu lan yine dibimizde açmışlar.
Aa hemen önümüzden binecekler. Aynen.
Sıkalım mı?
Sıkma.
Sıkalım diyorsan sıkalım ya.
Vuramazsın ya.
Vuramayız abi, çok zor.
Şu an yükseldiler.
Boşuna. Onlar tepeye doğru inecek.
Bunları takip edelim abi. Tabii lan.
Atladılar.
Direkt paraşüt açtı lan biri.
Tepeye gidecek.
Vuralım abi.
DMR kim var? Kim var DMR?
Var.
Vur vur. Aha.
Ulan bir tane daha vursam düşecekti ya.
Şimdi onlar aynısını bize yapacak. <laughs>
Onlar bize bir şey yapamaz oğlum, rahat olsun.
Tabii.
175.
Lan bir mermi attım herife, kafa gitti adam demişler.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Alan dışıyız.
Onlar inecek alandan. Biz hemen şuraya arabayla gidelim beyler.
Evet.
Gel abi, araba burada.
Geliyoruz arabaya.
Gidebilir miyiz arabayla?
Bence arabayla gidelim.
Bak iki kişi arabayla gidecek. İki kişi de yayan gidecek.
Gerek yok.
Ne yapacağız?
Biniyorum arabaya.
Oraya koşarak gidemeyiz Serdar.
Ama bir arabada hepimiz patates oluruz ama.
Bence de arabayla gidelim.
Şu al, şurada araç var, şurada araç var, şunu alırız.
Tamam ben gidiyorum almaya.
Hadi abi tepedekiler inmeden.
Siz ikiniz çıkın o zaman, ben de Serdar'la gidiyorum. Oraya kadar bizi arabayla bırakırlardı.
Abi, direkt kafa atıyorum ha.
Gel ya gel.
At at.
Ya kafa at ama öldürtmeyin kendini.
Eğimde kal.
Bekle, binme.
Erken gidiyor.
Devam.
Boş mu?
Can olmadı hala.
Kapılar açık ama ben
Sola mı oynasaydık lan?
Arka taraf cehennem oldu var ya.
Evet.
nak çekmeye çalışacağım. İşaret atarsanız.
Burada ve smoke.
Smoke var orada bak.
Şuraya da minibüs gitti daha, dikkat edin.
Buraya girilmiş sanki.
Evet, kapılar açıktı abi.
Üstümüz gelecek.
Yerimiz çok güzel. Burayı alırsak.
Smoke'u yediler mi lan?
Şuradakiler nerede ya? Hiç göstermiyor.
Var smoke'un üstünde nak çekin abi. Çektim.
Helal.
Ah ulan be.
Abi ben birine gidiyorum. Niye şey yapıyorum?
Var mı arabanın orada başka nak?
Minibüsün yanından biri gidiyordu az önce.
Yok abi. Bakıyorum.
Orada var ya, bir iki kişi gitti oraya.
Ağaçlar çok kötü ya.
Al minibüsün lastiğini al.
Tepemiz bize gelmesin.
Bize gelecek onlar.
Ya hareket
Ah!
Aa.
ettiriyor minibüs, gidiyor.
Çekti minibüsü. Ben lastiğini sıktım onu.
Ya da çekti. Ben ağaçtan göremiyorum. Evet.
Tamam orası uzak. Boş ver abi.
Üstümüz gelecek beyler.
Abiler şurada droplu iki kişi var. Kamuflajı var adamın.
Şu militana geçeyim ben.
Büyük ihtimalle minibüslere sıkıyorlar. Benim işaretim.
Tepe. Tepe gelmiş bana da.
Bakıyorum. Göremiyorum.
Yakın mı?
O değil, şurası çukur. Oraya girdilerse göremeyiz. Nereden atıyor işsiz?
Abi atıyorum işaret. Şu binada alt katta. Nak. Alt kat nak.
Burası sıkıyor.
Yanımda.
Temizleyemeden oynayamayız ya. Arkamızı temizlemeden.
Evet.
Sarıda.
Burası nasıl? Tamam oraya doğru oynayacağız ya.
Ben de oraya bakıyorum da.
Mecbur oynayacağız. Başka oynar yok.
Sarıda adam var mı şu an? Aha. Nerede o adamlar?
Aslında şu sarıya var ya arkadan bir oynasak ya be. Ha Gökhan.
Kanka oraya çıkarsak sıkıntı.
Yeşil çıkıyor, haberiniz olsun.
Uzaktan darlayacaklar.
Yeşil alan dışında bak çıkmaya başladılar, haberiniz olsun.
Serdar.
Onları sıkarken arkalanmayalım, dikkat edin. Aa, arabayla çıktılar ya.
Tamam arabayla çıktılar, saldım ben onları. Biz ne yapacağız?
Arkadan gelecekler var. Karşılamamız lazım.
Adam burada koşuyor koşuyor.
Bunlar çıktı mı acaba ya?
Şu koşuyor bak burada. Body shot yedi şu yeşil. Biz ne yapacağız?
Biz oraya oynayacağız ya. Turuncu oynayacağız ya. Ne yapacağız? Hiç durma.
Atıyorum su.
Bekle erken erken erken.
Smoke değil de arabayı da çekmek lazım ya.
Arabanın lastiğini aldılar.
Ben koştum, gelme. İki tane arabayla gelmedik mi ya?
Ben attım arabanın
Bizim araba.
İkisinin lastiğini.
lastiği yok. Lastiği yok.
Bura hiç iyi değil ya.
Sağ kesin bitirmemiz lazım.
Bir öndeki kulübeye koşuyorum ya ölürüm ya kalırım.
Kanka smoke'la git lan.
Smoke'a gerek yok, görmüyordu adam ya.
Adam sağ.
Attım bir smoke daha oraya.
MK var. Allah'tan vuramıyor.
Vuramaz ya.
Allah'tan vuramıyor.
Arkamız koşuyor şura. Sarı marka bakın. Bir tanesi üstünüze geliyor şuraya.
Gördüm. Yeşilde. Hangi?
Tamam.
Yeşile bak. Ben görüşüm yok. Sarıya doğru bakıyorum. Tepede şurada. Şurada.
Amanı patlatalım.
Nak. Sarı nak. Yeşil kaldı.
Ulan 3 tane 7 düşmedi benden.
Yeşil kaldı.
Tamam. O ölür orada. Ona konsantre ol.
Ne oldu?
Helal. Abi adam vururken niye?
Safe'de misin? Dur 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 dur. Smoke süremi yapmam lazım.
Smoke'a devam etmemiz lazım buraya.
Şey vuruyor bak. Tepe var ya tepe.
Dağılın dağılın.
O tepeyi vurmamız lazım bak.
Yoksa öleceğiz burada.
Yapacağım şimdi.
Yeşil, yeşile korkuyorum ben.
Öleceğiz burada. Çok zor.
Nerede o ya? Sıkan göremedim bir türlü.
Yeşil
Burada burada. Turuncuda. Ölmedi yeşil galiba.
Bomba geldi yakın şuraya. Siz mi attınız?
Ben attım ya.
Araba. Drop'a mı geliyor?
Allah soldan sağdan atıyorlar ha.
Bu yeşil nasıl yaşıyor hala ya?
Bak şu yeşil öldü galiba.
Anlamadım ki.
Öldü öldü.
turuncu var. Turuncuya bakıyorum.
İki de var ha. Turuncu, vur onu İhtiyaç tabii ki.
Arabayla geleni vurdunuz mu?
İki tane vurdum.
Hayır, MK'lı duruyor o da.
Hayır.
Şuradan bana kim sıktı ya?
Turuncu.
Drop'ta adam. Drop drop.
Ha.
Abi baksanıza adam.
İçeri gel abi. İçeri gel. Abi 4 kişi burada zorlanırız. Başka açı aramanız lazım sizin.
İhtiyaç turuncuyu vurman lazım.
Smoke kim attı?
Onlar bizi ben bir dışarı çıkayım. Adam yakına geldi.
Geldi.
Ya abi smoke olmasa var ya. Kapıyı kapat.
Sürünme sürünme.
İçeri girdi, dikkat et.
Abi.
Vallahi bravo.
Yandı bravo. Lan bana gelme, yanacak ben ya.
İçeri gir.
Beni tutabilirsin.
Tut. Dur.
Şey Hakan tut, Hakan.
Mehmet tut, Mehmet tut.
Mehmet tut.
Aka.
Aa ben de öldüm bu sefer.
Oğlum kimi tutacağım?
Tamam kıpraşmayın.
İki kişi kaldı.
DMR'a geç.
Kit bas, kit bas.
Mehmet senin ilk düşüşün müydü?
Evet.
Abi söylesene benim ikinciyim.
Ben canı dipte zaten.
Neyse.
Drop'ta var mı hala?
Drop'taki var var.
Gördüm.
Hangisi düştü? Hangisi düştü?
Nak. Oynayın abi bu tarafa.
Yeşil.
Ya da bir şey yapın. Ki o
Abi
Karışma, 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 karışma.
taraftadır adam.
bir tane burada nak. Diğerinin infom yok.
Aa o da
Tamam diğeri de sağda.
Aldın infoyu.
kendi belli etti.
Ah.
Tamam.
AVM vardı o adamda.
Tamam. Sakin sakin sakin. Sakin. Helal lan oğlum.
Heh.
Vallahi helal Mehmet. Onu bana verseydin keşke Mehmet be.
Eyvallah. Abi ne bileyim o adrenalin şeyle.
Bravo.